Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Karanlıktan korkar mısın? Peki neden? Sence gerçekten seni korkutan şey karanlık mı? Yoksa karanlığın içindekiler mi? Yıl 1999. Sıcak bir yaz günüydü. Şehirden çok uzakta, yolunu buranın yerlerinin bilmediği, adını bile duymadığı köyümüzde sakince yaşıyorduk. Yazın oldukça sıcak ve kavurucu, kışın ise dondurucu bir havası vardır. Burada yaşamak istiyorsan buranın şartlarına uymak gerek. Ben bu köyde doğup büyüdüm ve o zamanlar daha 23 yaşındaydım. Bu arada adım Mert. Bu köyde herkes kendi halindedir. Kimsenin kimseye bir kötülüğü dokunmaz. Herkes yardımsever, dost canlısı, merhametli ve iyi insanlardır. Şimdiye kadar daha sokakta bir kavga dahi görmedim. Gençler aralarında anlaşamayıp tartışsalar da büyükler hemen onlara doğru yolu gösterir ve başlamadan o kavgaya son verirler. Her şey böyle güzel devam ediyordu. Ta ki o güne kadar. Bir gün öğle vakti birkaç arkadaşla kahvenin önünde dolanırken Mustafa amcanın kanter içinde telaşla bize doğru koştuğunu gördük. Yanımıza geldiğinde dili damağı susuzluktan kurumuştu. Konuşamaz haldeydi. Bir bardak su getirdik. İçip birkaç saniyeliğine soluklandı ve başıma gelenlere inanmazsınız dedi. Ne oldu Mustafa amca? Bir anlat hele dedim. Burada olmaz. İçeri girelim. Herkes duysun bunları dedi. Biz de iyice telaşlandırmıştı. Mustafa amcayı da alıp içeri girdik. İçeri girer girmez söze başladı. Bugün ormana gitmiştim. Belki kurumuş ağaç falan olur da keserim. Kış için biriktiririm diye. Birkaç dakika dolandıktan sonra kurumuş bir ağaç gördüm. Etrafı böcek doluydu. Bir sopayla o böcekleri dağıtıp elimdeki baltayı ağaca vurdum. Biraz zor oldu ama ağacı devirdim. Bir de ne göreyim. İçinden kocaman siyah bir akrep çıktı dediğinde Rasim amca biraz alaycı bir tavırla "Ya Mustafa, alem adamsın. Bu yüzden bu kadar korktun. Kafasına bir taş atsan ölürdü zaten. Amma da ötlek çıktın" dedi. Mustafa amca devam etti anlatmaya. Ben ağacı parçalamaya başladım. Daha sonra hafiften bir ağlama sesi duydum. Ama çok uzaktan geliyordu. Sesin olduğu tarafa doğru gitmeye çalıştım ama nereden geldiğini tam anlayamıyordum. Biraz gittikten sonra kocaman bir taşın kenarında bir kız ağlayıp feryat ediyordu. Hemen yanına koştum. Ayağının o taşa sıkıştığını söyledi. Ona yardım etmem için yalvardı resmen.
Ben de insanlık yapıp o taşı çok az da olsa yerinden oynatmaya çalıştım. Kız ayağını oradan çıkardı ve ayağa kalktı. Ayağa kalkar kalkmaz ağzı kulaklarına kadar yırtılmış gibi korkunç şekilde gülmeye başladı. Gözleri simsiyah oldu. Hemen geri çekilip dua okumaya başladı. Aman Allah'ım dedi Mustafa amca ve elleriyle yüzünü kapatıp ağlamaya başladı. Herkes dikkat kesilmişti. Kimse yutkunmuyordu bile. Kurduğu son cümle herkesin oturduğu yerden kalkmasına sebep oldu. Kadın köpek gibi dört ayak oldu ve öyle hızlı bir şekilde koştu ki bir saniye içinde gözden kayboldu dedi. Bu o mu acaba dedi herkes bir ağızdan. Mustafa amca da bilmiyorum. Eğer ki oysa önlemimizi almamız gerekiyor dedi. Herkes telaşlı bir şekilde evine koştu. Kahve bir anda bomboş oldu. Kahveci bile kapıyı kapatıp kilitledi. Üstündeki önlüğünü bile çıkarmadan evin yolunu tuttu. Biz arkadaşlarla öylece baka kalmıştık. Herkes bu kadar korkutan şey neydi acaba? Sıcak öyle kavurucuydu ki sokakta durmak zor geliyordu. Dışarıda da pek kimse yoktu. Selim bize, annem akşamdan peynirli börek yapmıştı. Onu yeriz, bize gidelim dedi. Tayfun da, annenin börekleri harika olur ya. Ben hayır demem vallahi dedi. Sen ne diyorsun Mert diye sordular. Bilmiyorum ki, içimde bir sıkıntı var. Öğle namazına da az kaldı ama hadi gidelim o zaman dedim. Selim'in evine geldik. Annesinin bize ikram ettiklerinden yiyip hemen kalktık. Çünkü öğlen namazına 15 dakika vardı. Teşekkür edip evden ayrıldık. Caminin önüne geldiğimizde bir Allah'ın kulu bile yoktu. Çok şaşırmıştık. Her gün en az 3-4 kişi olurdu ama bugün kimse yoktu. Abdestimizi alıp içeri girdik. Bir de ne görelim. Oturacak bir yer bile yok. Köyün bütün erkekleri, hatta küçük erkek çocukları bile namazdaydı. Hoca dualar ediyor. Herkes birazdan yüksek sesle amin diyordu. Biz bu olaya çok şaşırdık. Çünkü cuma günleri bile camide bu kadar insan olmazdı. Oturmaya yer olmadığı için kapının önünde bir köşede oturduk. Namaz bitmesine rağmen kimse başını secdeden kaldırmıyor. Herkes dua ediyordu. Herkes bir anda imana mı geldi yoksa dünyanın sonu mu geldi, bizim mi haberimiz yok diye düşündüm. Camiden çıkıp evlerimize gittik. O gün babam da işten eve erken gelmiş. Annemle fısır fısır bir şeyler konuşuyorlardı. Artık dayanamayıp yanlarına gittim ve Allah aşkına size ne oluyor? Sabahtan beri siz dahil köydeki herkes bir garip davranıyor dedim. Oğlum, kardeşin duymasın ama başımıza çok kötü şeyler gelebilir. O yüzden tedbirli olmamız lazım dedi. Ne gibi kötü şeyler dedim. Anneme sen çocuğun yanına git. Şimdi gelir, duyar falan. Biz Mert'le konuşalım biraz dedi.
Babam sigara yakıp otur oğlum. Sen doğmadan önce köyümüze bir lanet çöktü. Nereden geldiğini, o kötülüğü bize kimin yaptığını anlamadık ama bütün köyü alt üst etti. Hepsini anlatmaya dilim varmıyor ama bir tanesini sana kısaca anlatayım ki işin ciddiyetinin farkına var oğlum. Bir akşamüstü ezan vaktine yarım saat kala dışarıda bir gürültü oldu. O ses duyan herkes dışarı koştu. Bilirsin bu köy çok büyük değil. Bir ucundan bağırsan öbür ucundan duyulur. Dışarı çıktığımızda Mehmet amca diye bir adam vardı. O yarı çıplak, yarı ıslak halde sokaktaydı. Bağırmaya ve yardım istemeye başladı. Birkaç kişi öylece yerine dona kalmışken ben ve birkaç kişi yanına koştuk. Ne olduğunu sorduğumuzda evimde biri var dedi. Hırsız mı acaba diye düşünsek de burada yabancı olmaz ki düşüncesi de aklımızı kurcaladı. Bir kişiyle ben içeri girdik. İki kişi de kapıda bekledi. Eğer ki içeriden biri çıkıp kaçmaya çalışırsa yakalasın diye. Ama işler bizim düşündüğümüzden çok farklıydı. İçeri girdiğimizde banyonun açık olan kapısı sert bir şekilde kapandı. Kim var orada diye bağırdım ama bu sefer de yatak odasının kapısı daha sert kapandı. Öyle sert ki duvar yıkılacak sandım. Bedenim bir anda buz kesti. İçeriden gelen inleme sesine biraz ürkmüştük. Arkadaşım hadi çıkalım dedi. Ama Mehmet amcanın karısı içerideydi. En azından onu bulup öyle çıkalım dedim. Banyonun kapısına yaklaştım ve içimden bildiğim bütün duaları okuyarak kapıyı açtım. Mehmet amcanın eşi elindeki ekmeği parçalayıp tuvalete atıyor. Daha sonra oradan alıp ağzına sokuyordu. Bize dönüp hadi siz de yiyin. Tadı çok güzel dedi ve iğrenç bir surat ifadesiyle güldü. Birden tuvaletin içindeki pis su dışarı taştı. Bunu gören kadın o sudan içmeye başladı. Biz bunu görünce geri adımlarla oradan uzaklaşırken duyduğumuz son cümle şu oldu. Cehennem çok sıcak ve siz de bu sudan içeceksiniz dedi. Kapıyı kapatıp dışarı koştuk. Dışarıdaki herkes bizi bekliyordu ve ne açıklama yapacağımızı bilmiyorduk. Mehmet amca çaresiz gözlerle bana bakarken ona gördüklerimizi anlatmadık. Bunun üzerine askerleri çağırdık. Ama gelen askerlerin söyledikleri bizi daha da şok etti. Askerler evde şüpheli bir şeyin olmadığını ve kadının yatağında kalp krizi geçirerek öldüğünü söylediler. Bu gördüklerimizin hepsi bir yalandan ibaret miydi? Yoksa aklımızı mı kaçırmıştık anlamadım. Zaten o günden sonra daha da kötü şeyler yaşamaya başladık. Kaçırılan çocuklar, durduk yere evi yananlar, gecenin bir vakti delirip sokakta koşanlar ve daha neler neler. Bu olay tam 10 gün sürdü ve insanlar artık ne yapacağını bilemiyor dedi. Peki bundan nasıl kurtuldunuz diye sordum. Bu sorunun cevabını alamadan kapımız çalındı. Babam elindeki sigarayı daha bitirmeden söndürdü ve sen arkama geç dedi. Annem de küçük kardeşimi kucağına alıp yanımıza koşmuştu zaten. Babam dualar okuyarak yavaşça kapıya geldi. Kim o dedi. Benim abi Musa dedi.
Bu gelen dayımdı. Babam derin bir oh çekip kapıyı açtı. Musa dayım babama, abi doğru mu bu duyduklarım dedi. Bilmiyoruz Musa daha dedi. Herkes bir telaş içindeydi. Bütün köylüler evlerine girip kapısını içeriden kilitlemişti. Sokaklar bomboş, sessiz ve sıkıcıydı. Yani şimdilik. Akşam vakti babam bir kapta su getirdi ve hepiniz gidip abdest alın gelin. Sakın abdestsiz durmayın dedi. Ben aldım baba dedim. Tamam o zaman. Al bu suyu kapının önüne dök. Hemen içeri gir. Sakın oyalanma dışarı dedi. Tamam diyerek su dolu olan kabı aldım ve tam çıkacakken çok sıkıştığımı fark ettim. Tuvaletin kapısının önüne gelip kovayı yere bıraktım. 20 saniye bile geçmeden babamın sesini duydum. Oğlum döktün mü suyu dışarı dedi. Yok baba, hemen döküyorum dedim ve çıkıp suyu elime aldım. Dışarı kapının önüne çıktım. Suyu tam dökecekken sokağın ortasında birinin öylece dikildiğini gördüm. Kadına benziyordu. Rüzgardan saçları hafif dalgalanıyordu. Uzun siyah saçları vardı. Arkası bana dönüktü. Ona doğru adımlarken dışarıda durman doğru değil, evine gitmen gerek dedim. 10 ya da 15 adım gitmiştim ki kadın yüzünü bana döndü. Hayatım boyunca hiç bu kadar çirkin, ürkütücü ve iğrenç bir yüz görmemiştim. Elimdeki kova yere düştü. İçindeki su ayaklarıma döküldü ve onun kaynar su olduğunu anlamıştım. Ayaklarımda dayanılmaz bir acı hissettim. Geri adımladım ve arkamı dönüp koşmak isterken sendeleyerek dizlerimin üstüne düştüm. Yerden hemen toparlanıp kalktım ve eve doğru koştum. En fazla 15 adımda gelmiştim buraya. Nasıl olurdu da koşarak eve ulaşamazdım. Tam kapıya geldiğimde kapı yüzüme kapandı. Baba diye bağırdım. İçimdeki korku fırtınası beni öldürecek sanırken kapı bir anda açıldı ve babam bana sarılarak içeri aldı. Ardından hemen annem kapıyı kapattı. Baba, ayaklarım diyebildim sadece yerde acıdan kıvranırken. Babam ayaklarımı kontrol etti ve ayaklarına ne oldu oğlum dedi. O sıcak su ayaklarıma döküldü baba dedim. O sıcak değildi ki. Okunmuş, normal suydu dedi. Ama, ama diye doğrulup ayaklarıma baktım. Hiçbir şey yoktu. Bir çizik bile. O kadını gördüm baba. Oradaydı dedim. Abdestsiz miydin sen deyince. Tuvaletten sonra abdest almadığım aklıma geldi ve evet dediğimde babam bana bir tokat attı. Bu yaşadıklarım üstüne bir de bu tokatı yiyince ne hissedeceğimi şaşırmıştım. Babam bana sarılıp ağladı. Sizi kaybetmek istemiyorum. Ne olur olabildiğince dikkatli olun dedi. Birkaç saat geçmişti. Akşam yemeğimizi yedik ve hadi namazımızı kılalım dedi babam. Ben kendim bildim bileli babamla birlikte namazımızı bir gün bile aksatmayız. Babamla ben önde, annem ise arkada, küçük kardeşimse annemin yanında duruyordu. O daha küçük olduğu için namazın kurallarını bilmezdi. Sadece bizim yanımızda durur, biz ne yaparsak onu yapardı.
Namaza başladıktan sonra kardeşimin kıkırdadığını ve bir şeyler söylediğini duyuyordum. Daha doğru düzgün konuşamıyordu bile. O yüzden söylediğini anlamıyordum. Yürüyerek önüme geldi ve seccademe tükürdü. Bunu görünce çok sinirlendim. Ama namazımı yarıda bırakamazdım. O benim sinir olduğumu anlamış olmalı ki daha da yüksekten gülmeye başladı. Ben secdeye gidip geri kalktığımda kardeşim yoktu. Başımı kaldırıp başka bir yere de bakamıyordum da. Bir daha secdeye gidip kalktığımda tam önümdeydi. Yüzünü göremiyordum. Sadece orada olduğunu görüyordum. Kulağıma "Cehennemde size ayırttığım yer çoktan hazır" dedi ve hemen ardından korkunç bir kahkaha attı. Artık namazın sonlarındaydık. Kardeşim çok hızlı bir şekilde kapıya doğru koştu ve dışarı çıktı. Namazı bitirmeden arkasından dur diye bağırıp kapıya doğru koştum. Kapı yüzüme kapandı. Ne kadar açmaya çalışsam da gücüm yetmedi. Babam namazını bitirip "Oğlum ne yapıyorsun? Neden namazı yarım bıraktın?" dedi. Arkamı dönüp babama cevap verecektim ki kardeşimin küçük seccadesinin üstünde uyuyakaldığını gördüm. Gördüklerimi babama anlattım. Babam bana "Bunlar zihninin sana bir oyunu. Yaşadığın olay yüzünden böyle şeyler görmen normal. Onunla temasta bulundun. Dilinden duanı eksik etme. Belki de bir şekilde senin zihnine ulaşmış olabilir. Ama bu evde güvendesin. Bunu unutma. Bize oyun oynuyor. O yüzden çok dikkatli ol. Bir daha namazını asla yarıda bırakma" dedi. Birkaç gün evden dışarı çıkmadık. Babam, annem sürekli dua okuyordu. Dışarıyı sadece pencereden izliyordum. Bazı geceler evlerden yükselen çığlıklar, ağlamalar insan içini ürpertiyordu. Her gece evlerin ışıkları kapanırdı ve ertesi akşam bazen ışıkları asla açılmazdı. Hem de sonsuza kadar. Artık o evde sağ kalan birinin olmadığını biliyorduk. Kimisi dayanamayıp intihar ediyor. Kimisi nedeni bilinmedik bir şekilde ortadan kayboluyordu ve başka bir sürü neden. Günleri sayıyordum. Acaba ne zaman biter bu kabus diye. Bugün çarşamba günüydü. Karanlık neredeyse çökmek üzereydi ki annem babama "Çabuk ol, buraya gel" diye bağırdı. Babam ve annem perdeyi çok az açıp dışarıyı görecek şekilde dikkat kesilmişlerdi. Onlara seslensem de sanki dillerini yutmuş gibi konuşmuyor, sadece dışarı izliyorlardı. Başka bir pencereden onların baktığı tarafa bakmak için perdeyi hafaradığımda gördüğüm manzara karşısında aklımı kaçırmamak için zor tuttum kendimi. O siyahlı kadın bir adamın boynuna zincir bağlamış, onu ormana doğru götürüyordu. Adamın elinde ise küçük kızların bedenlerinden ayrılmış başları vardı. Babam hemen beni geri çekti ve o gördüklerini unut dedi. Ben hiçbir şey söylemeden odama gidip o gördüklerimi aklımdan çıkarmaya çalıştım. Artık odamdan daha çıkmıyordum. Dışarıdaki sesler artmış, birçok evin artık ışıkları yanmıyordu. Her gün en az 10 kere kapımız çalınıyor. Kapımızı açmamız için bizi ikna etmeye çalışıyorlardı.
İçeri girememelerinin sebebi ise babamın dedesinin hüddam olması ve çok güçlü dualarla, muskalarla bu evi donatmasıydı. Bizim ev dahil 20-25 tane hane kalmıştı giremedikleri. Babam buna rağmen Kur'an'ı elinden yere bırakmıyor, dualarını eksik etmiyordu. Bir gün öğle vakti dışarıdan bir araba sesi geldiğini duyduk. Hepimiz pencereye koştuk. Araba durdu. İçinden yaşlı bir adam ve siyah giyimli iki kadın indi. Adam sağa sola göz gezdirdikten sonra bizim kapıya doğru yöneldiler ve Allah'ın izniyle sizin için geldim. Müsaade ederseniz içeri girmek istiyorum dedi adam. Babam biraz düşündü ve seni neden içeri alayım ki dedi. Adam Arapça bir şeyler söyledi ve babam hemen kapıyı açıp içeri buyur etti. Kadınlar da onun arkasından geldiler. Kadınların hiçbir tarafı görünmüyor. Gözlerinin üstünü bile siyah tülüyle örtmüşlerdi. Babamla o yaşlı adam uzun bir süre konuştuktan sonra bu gece 12'den sonra ormana gitmemiz gerek ve bu başınızdaki şeytanı kovmamız gerek. Belli ki onu siz rahatsız edip getirmişsiniz. Siz de göndermelisiniz dedi. Babam ona bunun iyi bir fikir olmadığını söylese de adam başka çare yok ya da burada ölmeyi bekleyeceksiniz dedi. Babam adama bir kere daha bu olay olmuştu ama o zaman sadece bir kadın vardı. Şimdi o kadından başka birkaç varlık daha var ve bayağı güçlüler dedi. Adam bize bunun ne olduğunu, nasıl olduğunu öğrenmek için bana biraz zaman verin. Bana boş ve karanlık bir oda ayarlayabilir misiniz dedi. Tabii diyerek hemen o adamın istediklerini yaptık. Adam çantasına siyah çarşaf gibi uzun bir şey çıkarıp yanına aldı ve içeri odaya girdi. Kadınlar da kapının önünde öylece dikiliyorlardı. Tek kelime etmiyor, durdukları yerde kımıldamıyorlardı bile. Birkaç saat süren bu bekleyişin ardından adam kanter içinde, oldukça yorgun ve bitkin bir halde içeriden çıktı. Kanepeye oturdu. Soluk soluğa kalmış bir vaziyette evlerinize dadanmasının sebebi sizlerden birinin onun evine zarar vermiş olması. O evde onun çocukları varmış dedi. Peki ne yapmamız gerek şimdi dedi babam. Saat 12 olunca ormana gideceğiz. Erkekleri toplayın dedi adam. Gece saat 12 oldu ve evden fener alıp çıktık. Aklımız annem ve küçük kardeşimdeydi. Mustafa amca hariç köydeki birkaç adamı toplayıp yola koyulduk. Hocanın yanındaki kadınlar da bizimle geliyordu. Bizimle ormana gelenler arasında Selim ve Tayfun da vardı. Ormana geldiğimizde kadınlar en önde gidip Mustafa amcanın o kestiği ağacı bulmaya çalıştılar. Uzun arayışların sonunda Mustafa amcanın kestiği ağacı bulduk. Hoca bize fenerleri kapatın dedi. Herkes fenerlerini kapattı ve olabildiğince birbirimize yakın durduk. Etrafta sağa sola koşan varlıkların sesini duyabiliyorduk. Herkes çok sakin olsun. Bu işi hemen halledip buradan gidelim dedi. Tayfun bana, oğlum bu adam kim? Bizi buraya neden getirdi diye fısıldadı. Galiba hüttanmış. Nereden geldiğini bilmiyorum ama ya köyden biri çağırmış ya da haber vermiş olabilirler.
Babamla konuştu. Bilmiyorum ki tam olarak ben de. Tek bildiğim o iki kadınla birlikte bizi kurtaracağını söylüyor dedim. Tamam da kadınlar nereye gitti? Az önce buradalar dedi. Bir anda içimizden biri bacaklarımda bir şey var dedi bağırarak. Yaşlı adam bize yardım edin adama. Belki bir böcek falan ısırmıştır dedi. Fenerleri açıp adamın pantolonunu çıkarmasına yardım ettik. Adamın ayağı bir anda çürümeye başladı. Kötü, ağır, iğrenç bir koku etrafı sardı. Adam acılar içinde kıvranırken babam o yaşlı adama ne yapacaksan yap hadi. Yoksa hepimiz burada ölüp gideceğiz dedi. Adam cebinden çıkardı küçük bir şişe suyu o kesik ağacın etrafına döküp bir şeyler okudu. O bunları yaparken kadınlar etrafta yoktu. İçimde kötü bir his vardı. Babamın çocukken boynuma taktığı muskayı avucumun içine alıp Allah'a yalvarmaya başladım. Birden karanlığın içinden birinin bizi izlediğini fark ettim. Gözlerimi ona dikerek içimden lütfen bana ve aileme zarar verme dedim. Babam bana oğlum hadi gidelim dedi ve kolumdan tuttu. Babam adamı bu kadar kolay biteceğini hiç düşünmemiştim dedi. Adam babama ben de şaşırdım. Hayırlısı olsun hakkımızda dedi ve köye doğru yürümeye başladık. Hala orman içindeyken köyün içinde kopan feryatları duymaya başladık. Babam elindeki feneri yere atıp koştu. Biz de arkasından. Herkes kendi evinin kapısına koştu ama kimse içeri giremedi. Pencereyi kırıp içeri girmeye çalışsak da yapamadık. Babam hocanın yakasına yapıştı ve sen ne yaptın? Senin yüzünden oldu bu. Eğer ki kızıma, karıma bir şey olursa seni öldürürüm diyerek tehdit etti. Adam ne yapacağını bilemeyerek etrafına baktı. O kadınlar da yoktu. Bu bir tuzak. Beni de tuzağa düşürdüler. O kadınlar benim yardımcılarımdı. Onları da aldılar diye bağırmaya başladı. Sonunda evin kapısını açabilmiştik. İçeri girdiğimizde gördüğümüz manzara hiç iyi değildi. Annem kendini asmıştı. Babam hemen koşup ayaklarına sarıldı. Ben de ipi kestim. Annemi yere indirdik ama annem çoktan ruhunu teslim etmişti. Gözleri simsiyah, ağzı ise kulaklarına kadar kesilmişti. Babam annemin cesedine sarılmış ağlarken ben kardeşimi arıyordum. Odasına baktım, banyoya baktım. Nereye baktıysam yoktu. En son mutfağa baktım ama orada da yoktu. Tam çıkacakken ocakta kaynayan kazan dikkatimi çekti. Yavaş adımlarla o kazana doğru yaklaştım. Keşke bu sahneyi göreceğimi ölseydim dedim o an. Kardeşimin kesilmiş kafası o kaynayan kazan içindeydi. Bedenin ise nerede olduğunu asla bulamadık. Aklımı kaçırmama ramak kalmıştı ki dışarıdan gelen sesleri işittim. Hemen dışarı çıktım. Herkes o adamı öldürmeye çalışıyordu. Uzaktan birinin bize seslendiğini duydum. Yavaş yavaş bize doğru yaklaştığında onun Mustafa amca olduğunu fark ettim. Gözleri yerinde yoktu. Bağırarak hepsini ben yaptım. Çocuklarınızın ve karılarınızın ölümüne sebep benim. Çünkü o gün size yalan söyledim. Odun toplamaya değil, orada bulduğum altın almaya gitmiştim. Karşılığında bütün çocukları ve karılarınızı feda ettim.
Benim aileme dokunmasınlar diye bencillik yaparak sizin ailelerinizi feda ettim. Eğer nasıl olduğunu sorarsanız hatırlayın. 2 ay önce karım hastaydı ve sizin karılarınız onun ziyaretine geldi. Orada onlara ikram ettiğim zehir sayesinde onları kurban etmek çok kolay oldu. Çocuklarınızın bedenleri zaten günahsız ve temiz olduğu için o daha da kolay oldu dedi. Daha lafını bitirmeden dizinin üstüne çöktü ve çığlık atmaya başladı. Bedeni birden alev aldı. Gecenin o karanlığı onun yanan bedeniyle aydınlandı. Artık ne o köyde durabilirdik ne de o evde yaşayabilirdik. Çünkü anılar ve yaşanmışlıklar insanı kahrediyordu. En acısı ne biliyor musunuz? Bir hiç uğruna bu kadar masum insanın cehennem azabını dünyada yaşamasıdır. O gecenin karanlığında anladım ki korkmamız gereken aslında karanlık değilmiş. Karanlığın içindekilermiş.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.